Sof <laughs> Sof Marim hoş geldin. Hoş geldin. Merhabalar. Bugün elektrik biliyor musunuz bizim burada? Bugün elektrik var ve bugün canlı açtım, görüyor musunuz? Yusuf Efe Bozkuş. <laughs> Aleykümselam ablam, hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Like'lar nerede ama? Hani like'lar neredeler? Ben ikide bir like mı atın diyeyim. Karadeniz kızı Raziye hoş geldin. Teşekkür ediyorum ablam benim. Nasılsınız, iyi misiniz? Biraz vakit geçireyim dedim. Mardin ablam, Mardin hoş geldiniz. Oo, öyle mi? Bizim de bir haftada elektrik yok. Bugün işte canlıya girebildim. Akşam geliyor. Gündüz. Yeni gelenler lütfen like atalım. Lütfen abone olalım. Mesederi Futbol. Ablam ben Mardinliyim, Mardinliyim. Gülhan Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Oruçluyuz. Biraz vakit geçirelim dedik yemekten önce. Sonra kalkıp yemeklerimi yapacağım. Biraz vakit geçsin dedim. Ablam kalp için mi? Tamam, hadi yeni gelenler. Hadi Gülhan Yemekleri kanalına abone olmayı unutmayın. Like'ları unutun, like'ları. Niye tutmadın ablam benim? Ha, cuma günü mü? Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ablam benim. Benim çocuklar tutuyor Akdeniz. O enerjim geldi. <laughs> Benim enerjim hoş geldin. Nasılsın? Melis'im benim. Kız bugün elektrik var bizde. Şok oldu biliyor musun? Bir haftadır alışkınız. Sabah uyanıyoruz, elektrik yok. Bugün elektrik vardı. Biraz temizlik temizlik yaptım dedim. Biraz canlı da açayım. Vakit geçsin değil mi? Nasılsın Melis'im benim? Okula gidiyorum, aç kalınca midem bulanıyor. Ha tamam ablam benim, olsun Meryemcim. İyisiniz inşallah. Melis hoş geldin ablam diyor.
Edwin hoş geldin. Aleyküm selam Edwin. Hoş geldin. Yeni gelenler like attınız mı? Like, like, like'ları unutmayalım. Beğenileri unutmayalım. Beğenileri yaptık mı? Oo, enerji bunu senden duymayayım. Hem iyiyim hem kötüyüm. Niye Melis'im niye? Sen hep enerjisin. Kral oyuncu. Aleyküm selam hoş geldiniz. Yeni girenler hoş geldiniz. Gülhan Yemekleri kanalına abone olduk mu? Like'ları attık mı? Like'ları attık mı? Like'ları attık mı? Fidan'ın yayınında yazdım görmedi biri. Beni kanaldan gizlemiş. Kim gizledi Melis'im? O kim yapmış öyle Melis'im? Fidan'ın kanalında mı böyle olmuş? Oo öyle mi? Görmemiş. Şevval gelmiş, hoş gelmişsin. Futbol Osman hoş geldin. Peki siz like attınız mı? Yeni gelenler yukarıda like attık mı like'ları? Nasılsın, iyi misin Şevval'im benim? Fidan yanında yazdım, kimse cevap vermedi. Oo Melis, kim öyle yapmış ablam benim? Nigar hoş geldin. Çok iyi ol her zaman Şevval'im benim. Düzelir inşallah düzelir. Meryem bir dakika.
Verdim Meryem Nigar, aleyküm selam, hoş geldin. Nigar nasılsın, iyi misin? Ya olabilir Melis'im ya. Motor Sevdam adımı oku. Motor Sevdam, sen benim kanalıma abone misin? Nigar iyiyim ablam, sen nasılsın? Aleyküm selam, hoş geldin İdris. Abla ben Sofmari hesap ismi değişip geldim, modum alınmış. Yo yo verdim Meryem. İyiyim sen, ben de iyiyim Nigar'cığım, teşekkür ediyorum. Maga Hesenli hoş geldin. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Like'ları unutmayalım arkadaşlar. Nurdane Özdemir hoş geldin. Motor Sevdam teşekkür ediyorum. Nihal merhaba demiş. Maga Hesenli selam. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz yeni gelenler. Gülhan kanalına abone oldunuz mu? Gülhan Yemekleri kanalı. Abone olalım lütfen. Abone olun, destek olun yemek kanalı. Mardin'den selam olsun hepinize. Çok zorlanıyorum şu an. Gerçekten zorlanıyorum. Boğazım kurudu. <laughs> Aleyküm selam ablam benim. Hoş geldin Durdane. Nasılsın ablam benim? Yok yok. <laughs> Kürtçe bir de Türkçe. Maga Hesenli ablam benim. Benim yemek kanalı olduğu için tabii ki ne kadar büyüsek o kadar iyi. Tamam Nigar'cığım. Şelisa merhaba abla, nerelisin? Ben Antalya. Ben de Mardinliyim ablam. Mardin'den Antalya'ya selam olsun. <clears throat> Yeni mi katılıyorsun kanala? Abone olur musun ablam benim? Yabancı değilsin sen bana Şelisa. Ablam bonum. <laughs> Meryem. <laughs> Başladık mı olara? Maga Hesenli kızıyorum ben ya. Niye kızıyorsun Maga Hesenli? Roseli, Rosedi. Hoş geldin ablam benim. Mere Futbol hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Ben oldum, ben de oldum. Teşekkür ediyorum. Hûn bi xêr hatinûn çawane spas û rêz dişînim ji Mardînê Gülhan'ın yemekleri gelek spas dikim. Hûn bi xêr hatine.
Hûn bûn abone, abone bibin, bitabiînin, like. Teşekkür ediyorum dünyamın Bediro, hoş geldin. Valla ben de oruçluyum ablam, boğazım kuruyor. Bir de bana diyorlar kalp yapar mısın? <laughs> Aleyküm selam. Mere Futbol. Hoş geldin Konya'dan. Selam olsun Mardin'den. Abone olduk mu? Anladın mı? Tamamdır daha ne sen. <laughs> Erê erê gelek spas dikim. Amin Hasan Özkan. Amin birayê me. Xwedê awe jî kabul bike inşallah. Sağ be gelek spas dikim birayê me. Yeni gelenler lütfen abone olalım. Lütfen. Amin amin. Abone olalım, like atalım. Ben Kübra Slav hoş ketim çavayı. Gelek spas dikim, tu bixêr hatiye. Ben Kobra. Ben Kobra. Gelek spas dikim. Navê te çi ye Kobra? <laughs> Nigar, herkes seni de kabul etsin ablam. Amin Nigar, senin de ablam benim. Fatih hoş geldin beğeni. Slav hoş getim çavayı demiş. Fatih hoş geldin, nasılsın? Bünyamin Bedirev. Nerelisin abla, ben Azeri. Hoş geldin Azeri, ben Türkiye'liyim, Mardinliyim. Ben Kürdüm. Sevgi Demir hoş geldin. Nasılsın ablam benim? Ere şevalim, ere spas dikim, ere devam ki, ere spas dikim. <laughs> Keçe demiş şevalim. Şevalim seni seviyorum, işte hez dikim. Şevalim işte hez dikim. Beri Vlog hoş geldin, hatırlamaz mıyım? Hoş geldin ablam benim, nasılsın? Beri Vlogum benim, iyi misin ablam? Ben beni yaptım. Kaç beğeni var Fatih? Abla benim bir teyzem orada. Nerede ablam? Nerede Hasan? Tamam Kübra ser seraser çava Kübram benim. Çınave hoşu Kübra. Teyze yaşın kaç başın kaç Allah aşkına. Medine Vlogs. Sen bu şekilde beni eleştiremezsin. Bir. Benim yemek kanalı iki. Yaşla alakası yok üç. Ben burada çalışıyorum dört. Sen mi bana nasihat edeceksin? Hadi git bakalım. Git bakalım.
Dışarılarda çalışmak mı yoksa evinde böyle hem el lezzetini tanıtıyorsun hem de güzel iş yapıyorsun. Erê zanim Nigar, ez Arabi zanim. Erê lav devam ki erê lav. <laughs> Ben de iyiyim Beri Vlog, teşekkür ediyorum ablam benim. Sevgi Demir hoş geldin ablam. Like'ları attınız mı? Mardin'de. Mardin'de demiş Hasan Özkan. Evet okuyabiliyorum ama şu an okuyamıyorum ablam benim. Gözlerim çok kötü ağrıdığı için ameliyat yapacağım ya. Okuyamıyorum artık. Odaklanamıyorum. Ameliyat olduktan sonra Kur'an okuyacağım. Üç nokta var yukarıda diyor Şevalim. Üç nokta var yukarıda, lütfen likelayın. Yunus Emre Ayhan. Sizin mutfakta <laughs> Batman'a beklerim. İnşallah olur Yunus Emre. Niye olmasın ablam benim. Kanal büyüsün zaten, kesinlikle o tür imkanlar elimize geçecek ki zaten. Olur inşallah. Hasan boş ver milleti dinleme, engelle ablam. Engelledim ablam benim. Bana öğretecekler. Bana öğretiyorlar. Utanmadan da bana öğretiyor. Kendinize nasihat edin. Bu oruçta insanları bu şekilde rencide ediyorsunuz. Bir kendinizi ikaz edin önce. Bir kendinizi düşünün. Ondan sonra bana ne işin var yaşın başın diyor. Utanmaz terbiyesiz. Böyle de kızarım. Tamam ablam, sabitliyorum. Ben burada kendi kültürümü, kendi el lezzetimi, kendi yemeklerimi tanıtıyorum. Utanmadan gelmiş bana ne işin var diyor. Namazımı da kıldım, evimi temizledim, namazımı kıldım. Ondan sonra işlerimi yaptım, yemeklerimi ayarladım ve şu an <clears throat> kanalımı büyütmeye çalışıyorum. İş 1-2 saat dedim. Canlı yapayım, ondan sonra yemeğimi yapacağım. Sen mi bana nasihat edeceksin be? Utanmaz, karaktersiz insan. Böyle insanlar kanalıma gelmesinler. Teşekkür ediyorum ablam benim. Böyle dengesiz insanlar, böyle toplumda oturup da konuşmayı bilmeyen insanlar, böyle cahil insanlar, böyle tepeme attırdı insan ya. Siz kim oluyorsunuz bana nasihat ediyorsunuz ya? İlk önce oruçlu olduğunuzu öğrenin. İnsanları rencide etmeyin. İman, iman. Bakın Kur'an okumakla değil arkadaşlar din.
Gerçekten tepem attı. Din dediklerinde sanki namaz zannediyorlar, Kur'an zannediyorlar, oruç zannediyorlar. İlk öncesi iman arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İlk önce iman olacak sizlerde. Kapanma değil, Kur'an okumak değil. Çünkü öyle insanları gördüm ki dinim var ya Allah bullak oldu benim. Dine artık güvenmemeye başladım. Öyle insanlar gördüm ki. Anlatabiliyor muyum? İmanınız olsun ya, merhametiniz olsun, kalbiniz düzgün olsun. İnsancıl olun. O yeter. Boş verdim ablam benim ya. Vallahi attırıyorlar ya. Mardin Kızıltepe ablam benim. Mardin Kızıltepe. İnşallah ablam benim sevgicim, teşekkür ediyorum ablam benim. Sanki hani çıkmışız, farklı farklı şekillerde çıkmışız ya hani sosyal medyaya. Çok şükür. Ben soyadımı veren bir insanım. Ben Mardin bölgesinde aşiretim. Kimse bana nasihat edemez. Kimse bana toplumda nasıl oturup kalkmayı öğretemez. Beni herkes biliyor. Ve akrabalarım 77 sülalem hepsi beni izliyor. Hepsi beni takip ediyor. Hepsi Gülhan'a destek oluyor. Niye? Ve bu şekilde kendimi gösteriyorum. Demek ki bunda özgüvenlik var değil mi? Bunda herkes bu kadına güveniyor. Anlatabiliyor muyum? Saklanmıyorum. Yanlış hesaplarla, gizli hesaplarla çıkmıyorum ben. Bana kimse bu şekilde gelemez. Ne işin var diyemez. Teşekkür ediyorum Şevvalim benim. Bana Kur'an oku diyorlar, namaz kıl diyorlar. Ne işin var burada? Siz mi öğreteceksiniz? Sen git bir dilini kıs böyle kes. İnsanları rencide etmeyin ya. Bu oruçta insanlara böyle davranılmaz. İnsana böyle davranılmaz ya. İlk önce kırmayın insanları. Bir onu öğrenin. Kırmayın, insanları kırmayın. İmanlı olun, cömert olun. Anlatabiliyor muyum? Gerek yok Kur'an'ı okuyorsun, yok oruç tutuyor musun, yok namaz mı kılıyorsun. Siz kılın, bol bol gıybet yapın. İmanınız yok ki sizin. Allah kabul etmez ki o orucu. Bunu bilin. Allah kabul etmez. Yemin ediyorum Allah kabul etmez. Çünkü insanları kırmayacaksınız ilk önce. Bu şekilde gelmeyeceksiniz benim kanalıma.
Teşekkür ediyorum sevgim benim. Gelek spas dikim, gelek spas. Ne oldu kedileri? Niye alıyorsun ablam benim? Bana diyorlar namaz, Kur'an. Kardeşim, Kur'an da okuyorum. Hem de alasını okuyorum. İlk önce kalbinize terbiye verin. İnsanları kırmadan kırman, insanları rencide etmeyin ya. Şimdi beni kırdı, tepem attı ya. Bir de oruç, bana oruçtan bahsediyor. Bir de Kur'an'dan bahsediyor. Tepeme atırdı, beni sinirlendi, gıybet yaptı, günahımı aldı değil mi? Gerek yok, oruç tutmayın o zaman. Oruç tutmayın ablam benim. Din bu değil. Dine yani kurcalasan din çok farklı. Dinde illaki namaz, oruç tut, şart değil ablam benim. Bu din değil, ben katılmıyorum. Teşekkür ediyorum şevalim. Gelek spas dikim, gelek spas dikim. Ji min qala li mêjê dikim, me dîtiye hûn fehm dikin ez çi dibêjim. Tesettür xwe tesettür dike, Kur'an dixwînin, derin li mêja xwe dikin, gureyê dikin nayê gotin. Ez nabêjim çêtir e. Bere qala tiştê were ji min nekin, min dîn nekin yanî. Yani tabii ki günah. İnsanları kırmak o kadar mı kolay ya? Evet Nigar'ım benim, evet. Bir de gelmiş bana namazdan bahsediyor, okumaktan bahsediyor, oruçtan bahsediyor. Hele bir kendini, kalbinizi okşayın. Bir insanlara bakış açınızı kontrol edin diyeceğim. Neler yapıyorsunuz bu oruçta? İnsanları kırmamak için, üzmemek için. Ben burada insanlarla diyalog kuruyorum. Onlar beni seviyor, ben onları seviyorum değil mi? Zaman geçiriyoruz. Ben burada ne yapıyorum? Hem tabii ki namazımı da kıldım. Kur'an okuyamıyorum, doktor yasakladı. Ben bu Kur'an okuyamıyorum. Ama yani dini siz mi bana öğreteceksiniz ya? 24 saat camide namaz kılın neye yarar? Ben kabul etmiyorum öyle namazı. Öyle Kur'an'ı ben kabul etmiyorum. Kim ne dese desin. Gelek spas dikim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum canlarım benim, iyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Din o değil yani. Demek istediğim din o din, hani diyorlar Müslümanız. Müslümanlık bu değil arkadaşlar. Müslümanlık Kur'an okuyup da namaz olmuyor. Bunu bilin. Bu Müslümanlık değil. Namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, Kur'an okuyorlar. İlk önce kalbinizi düzeltin, ondan sonra bakış açınızı. Ne oldu, ne oldu? Kedileri ne oldu ablam benim, ne oldu? Teşekkür ediyorum Fatih Irmak. Tamam ben Kobra. Tamam İbrahim'e gelek spas dikim. Şevvalim teşekkürler ablam benim, sen de öylesin. Nezrin Abbasli hoş geldin. Erkek misin sen yoksa bayan mısın? Nesrin Abbasli hoş geldin. Erkek misin bayan mısın? Tamam Bünyamin, tamam ablam benim, kendine iyi bak, ödevlerini yap. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler ablam benim, teşekkür ediyorum. Bünyamin kendine iyi bak ablam, sağ ol. Emre ben 7 yaşında. Allah kabul etsin Yunus Emre. Abla kalp kapım çok kötü atıyor. Teşekkür ediyorum Fatih Irmak. Gelek spas dikim, gelek spas dikim. Ben Kobra. Bu arada ben bayanım. Hesabım kardeşim adınadır. Adı Melike. Tamam ablam benim, tamam. Teşekkür ediyorum Fatih, gelek spas dikim. Gelek spas. Kedileri ne oldu ağlıyorsun ablam benim? Yine ne oldu? Ere ere spas dikim. Ere devam ke. Ere keçe şevalim diyor. <laughs> Ere keçe devam ke. Devam ke şevalim devam ke.
Kaç haftalık hamileyim. Oruç bayağı zor geçiyor. Benim için yemek gördün mü? Dayanamıyorum. Ablam oruç tutma o zaman. Dayanamıyorsan kendine oruç tutma. Günah değil ki sen hamilesin. Artı bedenine bu kadar zarar vermeye gerek yok. Kalp o kadar katı değil çünkü. Yani din o kadar katı değil. Anlatabiliyor muyum? Abla kalbim çok kötü ama beni kimse dinlemiyor. Kedileri Allah lütfen oruçluyuz ya lütfen. Nezrin Abbasli ismin Türkçe ama İngilizce yazıyorsun. Ben anlamadım ya. Sen şeylisin herhalde. Sen Azerbaycanlı mısın? Ere Fatih, ere gelek spazdıkım Fatih Irmak. Herkes hoş geldiniz. Like atsın diyor Fatih. Miniva.